Hadi bakalım, hadi bakalım. Geç, geç, geç. Al, al. Haydi bakalım. Gel. Sakın, sakın çık buradan. Hadi dışarı, hadi dışarı. Hadi dışarı, hadi. Hadi kuzucuğum. Oğlum. Müsaade et bana. Gel. Hop, ahırı devirmeyelim. Dur kuzum, dur kuzum. Hadi, hadi bakalım. Hadi bakalım. Gel. Anneciğim, Minesi bu. Anne, bunun adı Mine Sedat Bey. Benim Minem o. Hadi kızım. Gel, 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 gel. Gel prenses. Gel bebeğim. Üzerime atlama. Sakın üzerime atlama. Sakın. Nerede incirim nerede? İncir. İncir. Ha, o buradaymış. Sedat Bey şunu. Evet. Çok güzel benim incir bunun adı. Kız güzeli oğlum ama <laughs> maalesef oğlan, kız olsaydı çiftlikte devam edecektik değil mi kuzum? Oğluş o. Evet, merhabalar. Ben Kezban Güvercin. Pazaryeri Bilecik ilçesinde oturuyorum. Geçen yıl 12 keçiyle başlamıştım. Şu anda artık 40-45'e çıktık. Çok şükür. Yavaş yavaş çiftliğimizi büyütme aşamasındayız. Tabii bu süreçte daha verimli keçileri seçerek çiftliğimi kaliteli bir hale getirmek istiyorum. Allah nasip kısmet ederse. İnşallah şu anda süt, peynir üretimi devam ediyorum yavaş yavaş. Yavaş yavaş güzel, nezih hayvanları seçerek devam ediyorum. Bu şekilde çok şükür iyi gidiyor işlerimiz şu anda, hamdolsun. Keçilerim sağlıklı elhamdülillah. Tabii düzenli aşıları, bakımları vesaire hepsiyle kendim birebir ilgilendiğim için güzel bir şekilde devam ediyoruz.
Yörüklerin esas uğraş alanlarından bir tanesi de keçicilik. Bu keçiciliği yaptığı zaman da nedir? Burası orman alanları çok fazla.
Evet.
Orman alanı fazla olan yerlerde keçi hem ormana bir şekilde budama yapıyor hem de o kırılan, kuruyan dalların ileride yangın olabilecek niteliği de ortadan kaldırmış oluyor. Dolayısıyla iki tane faydası var. Bir diğer taraftan da mera alanımız çok az Bilecik'te.
Ne yazık ki.
60 bin dekar mera alanımız var. Aslında normal şartlarda büyük bir köyde olması gereken bir mera.
Çok az. Hı hı, hı hı.
Bu meradan nasıl faydalanacak? Keçileri biliyorsunuz orman içerisinde de çok güzel bir yayılım yapabiliyor.
Evet, evet.
Ondan dolayı biz keçiciliği önemsiyoruz. Bunlar sayısını çoğaltalım artık.
Üçer litre.
Hani bu kadar az da olmaz.
Valla Necmettin Bey, işte imkanlar dahilinde inşallah, yani niyetim zaten ben bu kadarla bırakmak değil, bu işin peşini bırakmayacağım.
Pahalı vallahi. O günler geçen
Elimden geldiğince hem şimdi bu ari ırkı oluşturmaya çalışıyorum, hem de aynı zamanda süt peynir üretimine yönelmeye çalışıyorum açıkçası.
kendi köpek
Zaten benim siparişlerim de çok çok yoğun. Cidden keçi sütü, keçi peynir siparişine yetişmekte güçlük çekiyorum.
Evet, çok.
Ama dediğim gibi benim maddi olarak sıkıntılarım var. İnşallah valla devletten bir destek bekliyorum. Yani ben şunu istiyorum.
İnşallah şöyle
Devletim yapmak isteyen insana destek versin.
daha önce evet.
Ya önüne gelen değil de cidden bu işe asılmak isteyen. Ha benim başka projelerim de var. Onları da geliştirmek istiyorum ama madden ve manen imkansızlıklardan dolayı şu anda biraz güçlük çekiyorum ama şikayet
İnşallah yakında da hem kırsal kalkınma, ekonomik yatırımlar, genç çiftçi projesi gibi projelerimiz Sayın Bakanımızın talimatları çalışıyorlar.
çok güzel. O genç çiftçi beni tutmuyor ama <laughs> Necmettin Bey.
Şöyle, hayır, ehil kişi dedik ya, biz de onun için sizin gibi ehil kişilerin hepsini emin olun ajandamda var.
Yani evet. İnşallah. Tamam. Çok mutlu oldum.
Her gittiğim yerde not ediyorum bütün önder çiftçilerimizi.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah onlar da yardımcı olacağız.
İnşallah.
Onlar da ülkemize yardımcı olacaklar.
Yani olmak şu anda en büyük ihtiyaç o. Görüyorum artık tarımın çok ciddi manada desteklenmesi ve hayvancılığın çok ciddi manada desteklenmesi.
Evet. Kesinlikle. Evet.
Şu anda bütün dünya durmuş durumda. Artık tüketim tüketim nereye kadar? Bir yerde iflas edecek bu. Etti zaten, şu an etmeye başladı. Artık yönelmeliyiz.
Tabii biz tarım ülkesiyiz, hayvancılık ülkesiyiz.
Ha, aynen, aynen, aynen.
Onun için üretimimize devam inşallah.
Evet inşallah.
Peki.
Çok teşekkür ediyorum.
Hayırlı olsun inşallah.
Allah razı olsun.
Sağ olun. Sizden.
Böyle buyurun. Daha olgunlaşmamış peynir ama yine de kaynatarak yaptığım için.
Kaynatarak yaptınız değil mi?
Evet, kaynatarak yapıyorum.
He, tamam. Tamam. İyi.
O yüzden bir sıkıntı yok.
Brüksel.
Sayılır.
Keçi sütü de her damağa, keçi peyniri de her damağa hitap etmez
Evet.
Yani.
ama alışkın.
İddialı değil.
Teşekkür ederim.
Ama bakımla alakalı. Her süt, her keçi peyniri kokmuyor mesela.
Yok, kokusundan ziyade esas alışılmış damak zevkini tutması için.
Yok yok, çok koktuğundan dolayı şikayet edenler oluyor. Valla şimdi ben yörüküm.
İşleri bekliyorum.
Teşekkür ederim. İnşallah tamam. <laughs> Tamam.
Dermiş.
Burada iş var yani. <laughs>